Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun süredir suda köklenen ve aynı zamanda gelişimine devam eden patos salon sarmaşığı köklerini ve gelişimini sizlere anlatacağım ve göstereceğim. Ben de iki tür mevcut bu patos sarmaşığından ama bildiğiniz üzere patos sarmaşığın birçok cinsleri mevcut. Farklı türlerde ve renklerde yaprakları olan türleri mevcut. Bakımı kolay bitkilerden ve yerinde severse sarmaşık gibi hızlı gelişen ve üretimi kolay bir bitki. Bu bitkide dikkat edilmesi gereken birkaç konu var. O konulara da dikkat edilirse gerçekten hem suda yetiştirmek mümkün hem de toprakta yetiştirmek mümkün. Evet, şu şekilde toprakta olan bir sarmaşığım var. Şu şekilde yapraklarının deseni ve rengi gerçekten çok hoş. Bu toprakta gelişimine devam ediyor. Fakat diğer patos sarmaşıklarım, yani bu klasik birçok evde, iş yerlerinde, ofislerde görebileceğiniz türden olan sarmaşıklar. İşte gerçekten köklerine hayran olduğum için sizlere de bu videoyu çekerek anlatıp göstermek istedim. Pencerenin önündeler tüm gün, ışık alıyorlar, güneş görmüyorlar ama aynı zamanda pencerede açık e, hava alıyorlar. Yani bitkilerin hem e, doğadaki ortamları gibi hem havaya ihtiyaç duyarlar hem e, ışığa ihtiyaç duyarlar. Bu e, gerek duydukları özellikleri de karşıladıktan sonra gerçekten e, muhteşem, hızlı ve sağlıklı gelişirler. Aynı zamanda e, gösterişli güzel yaprakları da olur. İşte bakın kökleri artık e, dikime hazır. Bir sürü kökleri var. Bir yaz boyunca suda gelişimine devam ettiler. E, kanalımda da e, bu bitki hakkında videom var. Ben e, bunları upuzun bir dal olarak e, yolda bulmuştum. Hiçbir yaprağı yoktu. E, çeliklere ayırdım. Yani e, keserek suya aldım. E, fire verdim biraz ama büyük çoğunluğu suda köklendi ve gelişimine devam etti. İşte biraz önce saksıda gelişimine devam eden sarmaşığım. Bu da aynı türden. Şu yaprağın e, rengindeki ton farklılıkları gerçekten çok hoş. Ve işte kökleri.
Ne kadar sağlıklı, enerji dolu kökleri mevcut. Bunu yolda bulmadım. Bu daha önceden bende vardı. İşte şu sarmaşığı da yolda bulmuştum size anlattığım gibi. Ve işte kökleri. E, suda köklendirme nasıl yaptım? E, suyu bulanıklaşıp yosunlaşmadığı sürece suyunu değişmedim. E, azaldıkça üstten takviye yaptım ve e, oda ısısında dinlendirilmiş, kireçten arındırılmış, yani filtreli su kullandım. İşte bir sürü kökleri dolaşmış, artık birbirine girmiş vaziyette. Evet, gerçekten bu bitkiyi çok seviyorum. Dayanıklı bitkilerden hem suda yetiştirmek mümkün hem de toprakta. Her iki türlü de oluyor. Ee, seçim sizin. İster suda yetiştirin, ister toprakta. Her iki türlü oluyor. Evet, sizde de patos sarmaşığı var mı? Sizde hangi türü mevcut? Bana yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Büyük bir keyifle okurum yorumlarınızı. Takipte kalın, yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.